Merhaba Marvel severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wakanda'nın kapılarını aralıyoruz. Şimdi düşünün, Wakanda Kralı T'Challa'nın gücünü kendi ellerinizle yaratıyorsunuz. Bu sıradan bir büst değil, bu Wakanda teknolojisinde kullanılan Vibranium'un Lego versiyonu. Bu seri arkadaşlar 2022 yılında piyasaya sürüldü. 2961 parçadan oluşuyor. İçerisinden küçük bir kutu daha çıkıyor. Kutu içinden kutu, kutu içinden kutu. Ve kutunun dışındaki, kutu içindeki kutunun dışındakilerde buraya alt yazı ekleyebiliriz. Kutunun içindeki paketlerde de birinci kitapçıkta yapacaklarınız çıkıyor. Bu kutu toplamda 17 paketten oluşuyor. Doğru saydıysam inşallah yarabbim 33 paket oluyor eklenti paketleriyle birlikte. Kutunun içerisinden çıkan iki kitapçığı şimdi birlikte inceleyelim. Bu birinci kitapçığımız ve ikinci kitapçığımız. İlk kitapçığı açtığımızda bizi karşılayan Kral T'Challa'nın bir sözü. İyi kalpli ve iyi bir adam olan birinin kral olması zor diyor burada kral bizlere. Burada Black Panther'in Lego versiyonunu bizlere gösteriyorlar arkadaşlar. Sayfayı çevirdiğimizde Allah kitapçığı yırttık. Boş ver, bitti. Burada ikonik zırhında yer alan o kolyesinden bahsediliyor. Ve şu ilk sayfada Black Panther'in nasıl kral olduğundan bahsediyor. Şaman inancına göre bir panter bitkisi yiyor kalp şeklinde ve yüksek yoğun ritüellerle beraber Wakanda'ya babasından sonra kral seçiliyor. Bu arada Marvel evreninde Black Panther Mısır mitolojisinde Tanrı Bast'ı, o kedi olarak gördüğünüz tanrıça var ya, onu temsil eder. Burada T'Challa'nın nasıl create edildiğini 2018'de solo filminden falan bahsediyorlar. Designer notu var. Mark John arkadaşlar bunun designer'ı. Ellerinden bahsetmiş. Elleri portatif olarak çıkıyor, yerine takılıyor. <laughs> Portatif bir el yapmışlar. Maskesini koymuşlar buraya. Sonra buraya döndüğümüzde kral bize diyor ki kriz anlarında salaklar engel, akıllılar diyor köprü inşa eder. Bu da hepinize küpe olsun. <laughs> Kral bize bir ders veriyor burada. İkinci kitapçığa geçtiğimizde 9'dan başlıyor. İkinci kitapçıkta herhangi bir bilgi yok. Zaten ikinci kitapçıkta sadece elleri falan yapıyoruz. Bu Lego setini tamamladığınızda boyutlarına bakalım nasıl oluşuyor. Hem biraz kutu üstünden de kutunun dış detaylarını size göstereceğim. Dediğim gibi buradan ön görüntüsü var. Lego Wakanda Forever şekliyle Black Panther'ı koymuş. Wakanda gücü sizin olsun.
Wakanda forever!
Kutunun arka yüzeyinde yine aynı şekilde ön yüzeyinde olduğu gibi onun küçültülmüş versiyonunu koymuşlar. Burada filmden bir sahne ve maskesinin detaylı bir şekilde görüntüsü var. Burada da Lego'nun teknik resmi var. Yüksekliğinin 46 santim, genişliğinin 39 santim olduğunu söylüyorlar. Eni de arkadaşlar 30 santim. Bunu da ayrıca sizlere bilgi olarak vereyim. Yandan da kolları çıkartılmış bir şekilde bir Black Panther görüntümüz var. Burada ikonik zırhında yer alan kolyesini görüyorsunuz. Ben bunu daha önceden açtığım için size göstereceğim. Burada da yine kitapçıklarda olan Black Panther'in vibraniumlu sembolü. Bunun güncel Lego Store fiyatı 11.500 lira arkadaşlar. Değer mi? Bence değer. Evinizde bir Avenger takımı oluşturabilmek için ilk başlangıç adımınız Black Panther olabilir. Yapımı gayet kolaydı. Sadece siyah olduğu için çok toz tutuyor. <laughs> Kadınlar buna biraz takılabilirler. Onun dışında bir problem yok. Hadi şimdi Lego'nun detaylarına geçelim. Böyle bir yazı yazdım. Ne bu? Görebiliyor musun? Görünüyor mu? Görünüyor mu? Işığa doğru.
Çok yaklaştırma, odaklanın, manuel yap.
Şimdi gözlerimiz de bitti. Yani birinci kitapçığımız Black Panther'de bitti. Sonuna geldik. Şimdi ben tabii videoda hepsini çekemediğim için büstün bir kısmını oluşturdum. Diğer kısımlarını da sizlerle birleştirmek istiyorum. Birinci kitapçıktaki Black Panther'in görüntüsü, bunların hepsini birleştirdikten sonra net bir şekilde sizlerin zihninde de oturacak. Kralımızın kolyesini takıyoruz. Kostümünün kolyesini de takıyoruz.
Yaptığım Lego'yu tekrar bozarak birleştiriyorum. Aynı zamanda kontrol ediyorum doğru takıp takmadığımı. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi sol gözünü takacağım. Şuraya. Tam şuraya.
Hı hı. Hı hı.
Diğer gözü ters.
Hayır, doğru yere takmıyor. Kafanın arkasına kalıyor. Nereye taktığına bak.
Kafanın arkasında kalmıyor. Bunlar buraya girmesi lazım.
Tamam.
Yanlış takılmış burası.
Öne çek o zaman.
Bak. Bu böyle.
Tamam işte bu kadar.
Tamam. Git. <laughs> Git buradan. Şimdi gözlerini takıyoruz. Bakın bu kadar basitmiş aslında. Bence yamuk oldu bu. Şaşı oldu bak şimdi.
Evet. Göz çeperleri de aynı değil çünkü.
Aynen bu böyle olacak. Bu ondan kafam karıştı benim.
Hı hı.
Bu doğru bak, burası sivri.
Yardım.
Niye geliyor? Sivri yeri gelmesi lazım.
Tam doğruymuş oğlum. Boş bedavaya çıkarttırdım bana.
Bu tarafa bakması lazım. Bizde içeri bakıyor. Sıkıntı o, anladın mı? Buranın dışa bakması lazım. Bak sivri yeri içeri girecek. Çünkü az önce doğru yapmıştım. Acil yardım geldi. Acil yardım destek. Az önce yaşanan aksaklıktan dolayı <laughs> 112 acil destek geldi. Ekibi hemen olaya el attı ve gözü düzelttik. Birinci kitapçık finito. Bu şekilde detaylarımız. Sadece arkasını yaptık. <laughs> Gözleri, kolyesi ve büstü. Dediğim gibi ikinci kitapça tahminimce geçtiğimizde de bu kafatasını iyice kapatıp komple büstü oluşturacağız ve en sonunda kollarımızı da yapıp Black Panther Lego'muzu bitireceğiz. Şeytan aldı götürdü. Sağdan getirdi. Neredesin? Aşkım bir tane daha bulamıyorum. Kör kaldım. Kör kaldım.
Niye?
Aa buradaymış, buldum. Bak bu şarkı söyleyince hemen buluyorum.
Buna doğru dön bakayım. Böyle mi gerçekten? Ha doğru. Black Panther olunca kulakları değil mi bu bunun? <laughs> Dedim nerede bir hata mı yaptım? Ay takıldı zaten. Kulak yaptık ona. Hepsi o kadar siyah ki kör kaldı. Ya sen kedi adam mısın be adam?
Vay, çok güzel.
Elin ikincisini yapıyoruz. Parmakları en son pakette gerçekleştiriyoruz. Ben gerçekten beyin tutulması yaşayabiliyorum bazen. Böyle bakıp kalıyorum. Ağlayabilir miyim? Ağlamak istiyorum. Şimdi düşen parçalarımızı bulduk. Tekrar yapıyoruz. Benim gibi. Şimdi bu buraya. Bunlar nereden koptu ya? Vallahi bence her şey okey yani şu an. Tamam. Bak. Ne kadar zor olabilir bulmak Sena bunu? Ha, çünkü siyah değil mor. Yani zaten bir tane takacaktım, onu da yanlış taktım. Bu da <laughs> hepsini söktü geldi getirdi ya. Sinir ettim bak beni şimdi. Evet. Bunlar niye fazladan? Bakalım.
Bir yerde bir hata yapmış olabilir miyim? Elimde bu kadar Lego kaldı da.
Muhtemelen yaptım. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Çok da benziyordu aslında. Şuraları unutmuşum. Bak bunda var. Bunda yok. Nasıl unuttum ben onu ya? Dur bakayım. Hiç uyarmıyorsun. Ben bayağı kafadan soğumuş. İkinci kitapçığımızın da sonuna geliyoruz. İkinci kitapçığımızın son paketine kadar 17 paketten oluşuyor bu Lego. 16 paketine kadar sağlı sollu ellerini yapıyoruz sadece. Gördüğünüz üzere. 7 paket sağlı sollu birbirini tekrarlayan Legolar yapıyoruz. Ellerini bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi 17. paket son paket. Biraz gıcık bir paket. Ben Lego'da şöyle küçük parçalardan nefret ediyorum. Çünkü ellerim kocaman. Takamıyorum ya. Takamıyorum kardeşim. Parmaklarını yapacağız. Abi 3 paketin içinden bir paket daha çıktı. Yani son 17. paketimiz eklerle birlikte 4 paketler oluşuyor. Kutuyu anlatırken bahsettiğim gibi portatif eller bu şekilde hepsi tek tek monte ediliyor. İkonik zırhı, bunları plastikten yapmışlar arkadaşlar. Yani olmuş mu? Olmuş. Lego yani, ne bekliyorduk? Bunlar böyle tek tek çıkabiliyor. Burası da çıkıyor da ben şimdi riske girmek istemiyorum. Hiç gerek yok <laughs> risklere. Çünkü az önce bir tane Legom kırıldı. Burada bu mor detaylar Wakanda'nın gücü olan Vibranium'u temsil etmektedir. Kulakları kedi olduğu için oynuyor. Elleri de aynı kedi şeklinde yapmışlar. Gördüğünüz üzere kafamla aynı boyutta. Gerçekten tam bir büst. Yani bu büstü yüzüme kuşanıp Avengers'a bir Teams toplantısı talebiyle <laughs> onlarla toplantıya katılabilirim. Gerçekten tam bir insan boyutunda. Ben arkasına geçtiğimde kayboldum mu? <laughs> Tabii ki de Black Panther'dan bahsederken Marvel evreni ve Chadwick Boseman'a selam vermeden olmaz arkadaşlar. Chadwick Boseman'ı biz ilk 2016 yılında Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı filmiyle Black Panther olarak gördük. Daha sonrasında da 2018 yılında solo filmi olan Black Panther'le birlikte kalbimizde bir taht edindi. <coughs> Niye öksürdüm ben videonun ortasında? <laughs> Ben gayet sohbet eder gibi giriyorum. Fakat Black Panther'in devam filmi olan Black Panther Wakanda Forever çekimleri devam ederken maalesef Chadwick Boseman 44 yaşında kolon kanserinden hayata gözlerini yumdu. Lego bu seti Black Panther Wakanda Forever filmi çıkmadan hemen önce 2022 yılında Ekim ayında bunu satışa sundu. Ona anı niteliğinde. Daha sonrasında da yine 2022 yılında Kasım ayı olması lazım. Hatırlamıyorum tam olarak. Black Panther Wakanda Forever Filmi vizyona girdi. Yani bu böyle sıradan bir Lego seti değil. Bu set Marvel evrenine olan hayranlığımızın, sevgimizin bir sembolü. Sizler de videomu beğendiyseniz altta yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Wakanda'nın gücü sizlerle olsun. Wakanda forever.